Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size internetten nasıl dolar kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi videoya başlamadan önce söyleyeyim. Göstereceğim sistem şöyle işliyor. Hani normalde mining için bir işte bilgisayar alıp oraya mining programı yükleyip onu çalıştırmanız falan filan gerekiyor ya. Adamlar bunun bulut mining sistemi gibi bir şeyini yapmış. Yani bir para yatırıyorsunuz, size o parayı mining yaparak katlıyor. Öyle söyleyeyim. Hani bilgisayar malzemesi şunu bunu almayla uğraştırmıyor. Şimdi dilerseniz arkadaşlar sitenin detaylarına geçelim. Hemen açıklamadan sitemize geliyorsunuz. Geldiğinizde sizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada username yani bir tane kullanıcı adı, iki tane de şifre istiyor sizden. Instagram'daki kullanıcı adınızı yapabilirsiniz eğer unutuyorsanız kullanıcı adınızı. Unutursanız hesabınıza erişmeniz bir tık zor arkadaşlar. Ondan dolayı kullanıcı adınızı doğru yazın. İki tane şifre, ondan sonra bir de şuraya kod yazmanız gerekiyor. 586 374 pardon 347 yazabilirsiniz. Zaten bu otomatik doldurulmuşsa hiç dokunmayın. Kayıt olduktan sonra sizi bu ekrana atacaktır arkadaşlar. Buradan kullanıcı adı ve şifrenizi yazdıktan sonra login'e basmanız gerekiyor. Hemen açılmasını bekliyoruz. Şöyle hemen açıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir ekrana attı. Sizde buralar sıfır olacaktır arkadaşlar. Bende 8.19 dolar bakiye var. Bugün hani bu siteye nasıl para yatırabilirsiniz, nasıl para çekebilirsiniz, her şeyini detayla göstereceğim. Bundan önceki videolarımda da bu siteyle alakalı videolarım vardı arkadaşlar. Onun da linkini yorumlara falan bırakırım. Orada para çekmenin kanıtı da var arkadaşlar. Hani aldığım ödemenin kanıtı da var. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Ayrıca Telegram'da da aldığım ödemelerin kanıtlarını paylaşıyorum. Hani sadece bu sitenin değil, diğer sitelerin de kanıtları var. Ondan dolayı Telegram'a da gelebilirsiniz. Şimdi siteden nasıl para kazanabilirsiniz? Kazanç oranları nedir? Hemen onu anlatayım. Şimdi burada invest bölümü var arkadaşlar. Invest'e basıyorsunuz ve sizi böyle bir ekrana atıyor. Açılmasını bekliyoruz. Bir tık yavaş site nedense. Dün böyle değildi. Şimdi böyle geldiğinizde burada mesela bir günlük, onun altında 5 günlük, onun altında işte 10 günlük planlar var arkadaşlar. Şimdi bir günlük plan nasıl işliyor hemen onu söyleyeyim. Diğer mining sitelerinde yatırdığınız parayı şöyle bir 40 güne kadar kilitliyor arkadaşlar. Hani yatırdığınız parayı 40 gün çekemiyorsunuz. Ama bu sitede öyle değil. Mesela atıyorum 10 dolar yatırıyorsanız diğer güne o 10 dolarınızı direkt geri çekebiliyorsunuz. Yani siteden paranızın tamamını geri alabiliyorsunuz. Şimdi baştan söyleyeyim, sitenin patlama ihtimali çok yüksek. Hani patlamama ihtimali de çok yüksek. Çünkü tamamıyla şans arkadaşlar. Hani %50'ye 50. 7-8 ay dayanan sitelerde oldu, 1 ay dayanan sitelerde oldu. Ondan dolayı tamamen şansınıza yani. Öyle söyleyeyim, tanıtma nedenim de ben kendim de kullanıyorum. Ondan dolayı siz de yararlanın diye size de tanıtıyorum arkadaşlar. Hani tamamıyla ne desem hani patlayabilir yani, ona göre yatırımınızı yapın. Fazla miktarda yatırım yapmayın yani. 10 dolar mı kazandınız? Tamamdır. Hani çekin geri, daha da hani zorlamaya gerek yok yani. Kazandığınızı okey demeyi bilin. Şimdi geldiğinizde arkadaşlar burada Bir günlük plan var. Bir günlük plana mesela minimum 10 dolar yatırabiliyorsunuz. Yatırdığınız 10 dolar size bir gün içinde 10.4 olarak geri dönüyor. Yani %4 veriyor size bir günlük. Paranızı sadece bir gün işliyor. Bir gün sonra tüm parayı geri çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bugün 10 dolar yatırdınız, yarın 10.4 dolar olarak geri çekebiliyorsunuz. Bu arada siteye para yatırırken dolarla yatırırsanız tüm borsaların otomatik olarak kesintisi var. Bu siteyle alakalı değil, başka birine dolar gönderseniz de kesinti var. Ondan dolayı Tron'la yatırın arkadaşlar. Eğer Tron'unuz yoksa bana Instagram'dan yazın, size Tron satabilirim. Paribu'dan falan da alabilirsiniz. Paribu, Binance, BTC, Türk, işte tüm borsalardan Tron alabilirsiniz. Ödemeyi siteye atarken Tron'la atacaksınız. Kendinize çekerken de dolarla çekeceksiniz. Onları da anlatacağım. Şimdi 10 dolar yatırdığınızda 10.4 dolar olarak veriyor. Ben bugün bunu değil arkadaşlar. Geçen videoda bunu anlatmıştım zaten. Bugün 5 günlük olanı size göstereceğim. Hani 5 günlük yatırım yapacağız. Şimdi bunda nasıl kazanç oranları, siz bu arada buna yatırın arkadaşlar. 5 günlük sıkıntı çıkarabilir. Ben video olsun diye yapacağım yani mecburen. Şimdi invest'e basıyorsunuz arkadaşlar. Burada mesela atıyorum 10 dolar yatırdığınızda işte 10.4 dolar veriyor mesela. 100 dolar yatırdığınızda 104 dolar veriyor. 1000 dolar yatırdığınızda 1040 dolar veriyor. Yani bir günde 40 dolar kazanmış oluyorsunuz. Bu da yanlış hesaplamadıysam 700 liraya yakın bir para ediyor. Şimdi ben hemen siteye para yatırayım ve şu 5 günlük planı hemen işletmeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi geliyorum hesap bölümüne. Buradan deposit kısmı var, bir de para çekim kısmı var. Şu kahverengi olana basıyorsunuz para yatırmak için. Benim zaten hesabımda 8.19 dolar var arkadaşlar. Bakalım bunun ne kadarını yatırabiliyoruz. Bu arada burada minimum 20 dolar var arkadaşlar. Şimdi benim 8.19 dolarım varmış. Şimdi ben onun üstüne gelecek şekilde para yatıracağım. Şimdi hesap bölümüne geliyoruz. Deposit kısmına geliyoruz. Yani benim siteye düz hesap 12 dolar para yatırmam gerekiyor. Şimdi buradan USDT var. Dediğim gibi para yatırırken USDT değil arkadaşlar, Tron yatırın. Çekerken USDT çekebilirsiniz. Zaten sadece USDT var. Şimdi adresi kopyalıyorsunuz. Bunu kesinti yapmaması için yapıyoruz bu arada. 1 dolar kesinti yapıyor normalde. Her neyse. Şimdi ben Tron bölümüne geliyorum. Şuradan hemen cüzdanımıza gelelim. Bunu bir dolar yapalım arkadaşlar. 12 dolarlık Tron hesaplayalım. Onun için yapıyorum. Şimdi gönder bölümüne basıyorum. Hemen şöyle bir mesela 40 Tron ne kadar ediyormuş? 2 dolar. O zaman 120 Tron 7 dolar eder. 200 Tron 13 dolar ediyor. Tamam. Şöyle bir 175 180 Tron bakalım ne kadar ediyor.
Biz en iyisi 190 tron yatıralım. Hatta 195 tron yatıralım. Continue'ya basıyorum arkadaşlar. Şöyle transfer detayları açılıyor. Bakın gördüğünüz gibi kesinti yapmıyor arkadaşlar. Dolar olarak atsaydınız kesinti yapacaktı. Şimdi confirm'e basmadan önce bir tekrardan kontrol edelim. Adres doğru mu? Tamam, adres doğru. Continue'ya basıyorum. Sonra açılıyor. Hemen confirm'e de basıyoruz. Yüklenmesini bekliyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi para hesabımızdan eksildi. Hemen açılmasını bekliyoruz. Bu arada siteden geçen aldığım ödemeyi de göstereyim. Şöyle gelin arkadaşlar. Şurada bakın 12.705 dolarımız var. Yani 12 dolar. Bunu videoda çekmiştim zaten. O videoyu da izleyebilirsiniz. Dediğim gibi büyük ihtimalle yorumlara koyarım. Şimdi tamamdır, gönderildi. Hemen sitemize geliyoruz arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Hesabımızı bir yeniliyoruz. Sayfamızı. Yansıması uzun sürebilir normalde ama bu sefer direkt yansıdı. 21.18 dolarımız var şu an sitemizde. Şimdi bunun hepsini yatıracağız arkadaşlar. Invest bölümüne geliyorum. Hemen açılmasını bekliyoruz. 5 günlük planı alacağım arkadaşlar ben bu videoda. Siz dediğim gibi bir günlük plandan şaşmayın. Şimdi ben Invest'e basıyorum. Aşağıya geliyoruz. Invest'e basıyoruz. Tüm bakiyeyi yatır diyorum. 21.18 dolar yatıracağım arkadaşlar. Ve bana 25.96 dolar olarak 5 gün içinde bu parayı işleyecek. Şimdi Confirm'e basıyorum. Ve sayfamız evet yenilendi. Successful dedi. Tamamdır, paramızı yatırdık. Hemen hesap bölümüne geliyoruz. Bakın principal yani bekleyen sizin işleyen bakiyeniz 21.18, beklenen bakiye de 4.76. 5 gün içerisinde bu parayı hemen nasıl çekebileceğinizi göstereceğim şimdi. My Invested bölümüne geliyoruz. Buradan 21.18 yatırmışız. Bakın 21.18 yatırmışız. Bekleyen kazançlar 4.76. 5 günlük plan şu anda işliyor. Şimdi bu parayı nasıl çekebilirsiniz onu göstereceğim. Deposit kısmına bastığınızda onun altında bir de para çekme butonu var. Ona basıyorsunuz arkadaşlar ve sayfamız açılıyor. Hemen açılmasını bekliyoruz. Burada şurada bir tane cüzdan eklemenizi istiyor. Sizden başta istemeyecektir. Sizin eklemeniz gerekiyor. Ondan önce de bir tane para çekme şifresi oluşturmanız gerekiyor. 6 haneli bir para çekme şifresi oluşturuyorsunuz. Bunların hepsini sizden isteyecek zaten. Ben önceki videoda oluşturdum. Onu izleyebilirsiniz. Buradan hesabınızı ekliyorsunuz. Dolar hesabı ekleyebilirsiniz sadece. USDT hesabı yani TRC20 ile olan USDT hesabınızı bakın şu hesabı ekleyebilirsiniz. Tüm borsalarda var zaten bu. Ekledikten sonra şöyle geliyorsunuz, buraya çekilebilecek miktarı yazıyorsunuz. Eğer burada 10 dolardan fazla bir miktar varsa zaten minimum yatırım 10 dolar. Minimum çekme de 10 dolar. Ondan dolayı minimum sınırı yaklaşırsınız yani. Sonra çeke basıyorsunuz. O oluşturduğunuz şifreyi yazıyorsunuz. Para çekme şifresini 6 haneli olanı. Sonra submit'e basıyorsunuz ve para yaklaşık 30 saniye içerisinde hesabınıza geçiyor. Dediğim gibi diğer videoyu izlerseniz orada videoyu duraksatmadan direkt parayı çekiyoruz arkadaşlar.
Her neyse, bugünlük bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir soru olursa sitenin canlı desteği var. Oraya İngilizce olarak yazabilirsiniz veya bana Telegram'dan da ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Hiç fark etmez. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.